Yapay zeka ve robotlar gelecekte işlerimizi elimizden alacak.
Evet.
Yani zaten başladılar, epeydir başladılar.
Zaten başladılar düşünecek olursak.
Bugün bir hazır dondurma firması düşünün. Yani isim vermeye gerek yok. 3-5 kişi çalışıyor fabrikada, koskoca fabrikada gerek yok.
Gerek yok. Tabii yani.
Ama şimdi mavi yakalıların işlerini alıyorlar.
Otomobil fabrikaları, mavi yakalılarını alıyorlar.
Çok bir 10 yıl içinde beyaz yakalıların işlerini almaya başlayacaklar.
Evet.
Geçenlerde bununla ilgili bir yazı okumuştum. Yine bu tür konularda şeylerden bir tanesi, hani düşünürlerden bir tanesi. İlerleyen zamanlarda hangi meslek grupları hayatını sürdürebilecek? Zaten mavi yakalar zaten gitmeye başladılar.
Hmm,
Artık onu sadece makinenin bakımını yapan mavi yaka iş bulabiliyor kendisine orada.
tabii.
O da farklı bir nokta.
Burada bence asıl soru şu olmalı. Nereye gidecek bu mavi yakalılar? Yani şimdi bu insanlar işsiz kalacak.
Ne olacak? Ya da
Zaten fütüristlerin söylediği şey şu. Gelecekte sürekli tekrarlanan işleri yapan insanlar işsiz kalacak. Yani bu nedir? İşte sürekli bir yerdeki bir vidayı sıkıyorsa Charlie Chaplin'in filmindeki gibi bu işsiz kalacak.
işsiz kalacak.
Yani otomotiv sektörü, endüstrinin önemli bir bölümü, tekstil sektörü, buradaki çalışanların çoğu işsiz kalacaklar ve bunları robotlar yapacak.
Ama şeyler de şimdi yakın gelecekte işsiz kalacak beyaz yakalılar o şeyin içinde, bulutun içinde mesela avukatlar var. Çok enteresan.
Evet. Şirket yöneticileri var.
Neden? Çünkü mantığa dayalı bir sistem zaten bunun en güzel kararını verebiliyor.
O zaman şimdi bir üst başlık çekelim. Buraya da arkadaşlar daha net izlesinler. Şimdi size Dream Box'tan çok keyifli bir içerik geliyor şu anda. Önümüzdeki 10-20 yıl diyebilir miyiz?
Bir 20 diye diyelim hadi.
Bir hadi açalım skalayı, 50 diyelim.
50, 50
Önümüzdeki
50 çok.
çok, 30 falan.
çok 30, önümüzdeki 30 senede artık iş yapmayacak mesleklerden bahsediyoruz ve geriye kalan acaba hangileri yapacak?
30.
Muhtemelen yeni meslekler çıkacak araya.
Çıkacak, çıkıyor da zaten.
Yani belki işte robotlar arası diplomasi sağlayabileceğimiz farklı bir diplomasi türü çıkacak belki de 100, 150 yıla.
Hı hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum, şu an tamamen farazi atarak konuşuyorum ama bir belli olan bir kesim var. İsterseniz bir onlardan da bahsedelim. Ona göre
Şimdi Jack Ma diye bir iş adamı var. Dünyanın en zeki, en zeki diyorum pardon, en zengin insanlarından bir tanesi bu. Alibaba ve AliExpress'in sahibi biliyorsunuz. Önümüzdeki 30 yıl çok acılı olacak diyor. Çünkü bu bahsettiğimiz konuları işaret ediyor. Bu noktada Michio Kaku, ünlü fütürist, daha önce de bahsetmiştik.
Hı hı.
Onun da söylediği şey aynı. Tamamen şey işlere yönelmek gerekiyor. Yapay zekanın ve robotların yapamadığı işler.
yapamayacağı duygusal, yaratıcı ürünler.
Bunlar da aynen öyle yaratıcılıkla ilgili.
Hı hı.
Mesela şey diyor Michio Kaku, robotlar bir şeyi görmek ve anlamak konusunda iyi değiller diyor. İnsanlar gibi. Suyun ıslak olduğunu anlayamıyor mesela. Bu tür konularda iyi değiller diyor ama tekrarlanan işlerde söylediğim gibi robotlar ele geçirecek.
Finans.
Evet.
Gerçi evet, zaten finansla da yapay zeka aslında.
Tabii aslında yapay zeka.
Data işleyecek çünkü durmadan.
Finansı ve hukuku ele geçirecek tamamen diyorlar. İddialılar o konuda bunun olacak konusunda.
Makul geliyor bana bu arada. Zaten finans dediğimiz zaman aslında bir sürü farklı datayı işleyip ona göre bir istatistik yani ona göre bir şey yapmak değil mi?
İstatistik.
Ha, tamam o zaman bu paramızı biz buraya yatıralım, buradan çekelim. Bu düşüşe geçecek muhtemelen.
İşte orada biraz da öngörü de, gerçi öngörü de bilgiyle çalışan bir şey. Hani onu da yapabilir zaten.
Yani
Doğru, insan hatasından bağımsız bir şey olacak hakikaten.
tabii belki de borsalar çökmeyecek öyle olduğu zaman. Ne oluyor bilmiyorum. Yani çünkü şu an mesela satrançta dünyanın en iyi satrançlarını bilgisayarlar yenebiliyorlarsa aslında öngörü sahibi olduklarını gösteriyor ve işte bilmem kaç hamle sonrasını hesaplayabiliyorlar.
Evet. Hı hı. Tabii. Hesaplayabiliyor tabii, doğru. İşte ama bütün sistemi de o hesaplarsa bu sefer insan hatasından doğan inişler çıkışlar olmayacak. O zaman borsanın vesairenin <laughs> bir
<laughs> Çok sıkıcı bir borsa olacak değil mi bu?
Spekülasyon olmayacak değil mi hiç?
manası kalmayacak ki zaten.
Evet.
Borsa olmayacak yani. Başka bir şey gelecek onun yerine.
Ama bir arkadaşım şey demişti bu konuyla ilgili. Yani ekonomi profesör, bir sohbet ediyorduk. Ekonomi profesörü dedim. Ah bana ekonomi profesörü deme dedi, böyle elini yaptı. Niye dedim? Profesör bile olsa yarın ekonomide ne olacağını bilemiyorsa dedi. Yani onun profesörlüğü, ekonomi böyle bir şey gerçekten.
Evet.
Anlaması zor, tahmin etmesi zor. Belki de o zaman bir dengeye oturacak ama o denge iyi mi kötü mü ekonomi için onu ekonomistler tartışsın bence.
Bence hukuk için çok güzel bir şey bu tablo.
Hukuk için katılıyorum, evet.
Yorum şeyleri kalkıyor orada aslında.
Tabii hatadan bağımsız bir sistem gayet güzel.
Ben bir tavsiyede bulunabilir miyim Dream TV izleyicilerine?
Tabii ki de.
Gelecek 30 yılda neler yapmaları lazım?
Zaten öyle girmiştik cümleye de.
Şimdi çocuklar, şimdikinin çocuklarına, gençlerine, gençleri belki önümüzdeki 10-15 yıl sonra yetişkin olacaklar. Biraz,
Şimdi ben şu an gençsem, tabii evet bu böyle oluyor.
evet.
15 sene 40'larda. Evet.
Şu anda önemli üniversitelere gitmeye çalışsınlar, gitsinler, okullarını bitirsinler. Kesinlikle okey. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok. Hepsi okullarını bitirsin. Steve Jobs'ın yaptığı gibi aman okulu bitirme falan demiyoruz.
3 milyon 4 milyonda bir o adam yani. Şimdi düşünecek olursak yani hani
Evet.
Tabii.
Ama bunun dışında kendilerine farklı bakış açıları sağlayacak önemli aktivitelere de katılsınlar. Yani bu yaratıcı, herkes bunu söylüyor. Bugün şirketler artık mühendis, çok yönlü insanları işe alıyorlar.
Çok yönlülük değil mi?
Sadece mühendis oldum, ben diplomamı aldım, geldim.
ve çok iyi bir mühendis belki ama orada kalıyor değil mi yani?
Ama tabii
Güdük kalıyor.
Tabii mesela fizik mesela fizikçi, fizik bilmesi yeterli olmayacak. Felsefe de bilmesi gerekecek, tarih de bilmesi gerekecek.
sanattan anlaması gerekecek.
Bunları sanattan anlamı çünkü iç içe geçecek artık.
Sanat yapabiliyor olması gerekecek.
Biraz daha polimatlara doğru gidiyor o. Hani eskinin polimatları nasıl hem simya yaparmış burada hem orada fizik hem orada matematik. Ona doğru gidiyor. Şimdi artık böyle hani ben fizikçiyim sadece fizik yaparım devri de kapanıyor. Bilim insanları için de öyle bir süreç var önümüzde.
Ya firmalar da bunu talep ediyorlar zaten.
Çok
Hı hı.
Yani Google'ın en önemli, en fazla para kazanan çalışanları bugün fütüristler aslında.
yönlü insanlar.
Google'ın geleceğine yön veren insanlar bunlar. Ray Kurzweil işte yani artık sadece dediğim gibi diplomamı aldım, hadi en güzel işi kapayım.
Hı hı.
Yok, başka ne yapıyorsun diyorlar. Yaratıcı neler yapabiliyorsun? Müzikten anlıyor musun? Sanatın başka dallarından anlıyor musun? Dans edebiliyor musun?
Sana bir resim gösteriyorlar. Bu sana ne anlatıyor diyorlar mesela.
Ne hissediyorsun buraya baktığın
Ne hissediyorsun?
Hı hı.
zaman, değil mi?
Yani bunlar
Algılarını, algısal derinliğini.
Gerçi